Arkadaşlar günaydın. Değerli canlar. Günaydınlar olsun. Patatesi soydum. Tavaya azıcık sıvı yağ gezdirdim. Çok az bir şey de su koydum. Ağzını kapattım. Evet arkadaşlar, biraz buğulama şeyine geçti. Şimdi bakacağım ne durumda diye. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Evet. Böyle. Oo, yumuşacık olmuş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yumuşacık olmuş vallahi. Çok da güzel olmuş. Şöyle çeviriyorum. Bir damla su koydum. Çok az bir şey. Evet. Hepsini böyle çeviriyorum. Yumuşacık olmuş. Hiç kaynatmadan yaptım arkadaşlar. İnanın çok güzel oldu. Tam bizim yiyeceğimiz şekilde. Evet. Bunun az bir şey kızarmasını bekleyeceğim. Sonra kaşarımı rendeledim. Onu bekliyorum. Evet. Değerli canlar. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Dedim ben de yapayım aynısını, bakalım güzel olacak mı? Eşim beğenecek mi? İnşallah beğenecektir. Evet. Çok az yağ gezdirdim arkadaşlar içine. Çok az bir yağ gezdirdim. Evet. Biraz daha olmasını bekliyorum. Az bir şey daha olsun. Ondan sonra bunun içine bu arada da ben kaşarımı rendeleyeceğim. Bir de içine yumurta katacağım. Oh mis. Evet. Kaşarımı rendeledim. Yumurtamı içine kıracağım. Birazdan görüşürüz. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz olmuş. Elime bir ağaç kaşık aldım. Böyle eziyorum. Evet değerli canlar, çok da güzel eziliyor. Evet. Hemen 5 dakikada olan bir şey. Saatlerce beklemenize yok. Hele 2-3 kişiyseniz hemen hemen yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Böyle yapıyorum. Evet.
İyice karıştır. Evet arkadaşlar. Güzel yine ezdim. İçine yumurta kaşar koydum. Böyle gezdiriyorum. Evet, böyle gezdiriyorum. Evet. Böyle yapacağım. Çok harika bir şey oluyor. Evet. 5 dakika sonra da üstüne maydanoz koyacağım. Pul biberini koyacağım. Evet arkadaşlar. Bu arada ağzını kapatmam gerekiyor. Bir 5 dakika ağzı kapalı olsun. Evet. Dünden de kalan yemeğim vardı az bir şey. Onu da ısıttım sabah kahvaltısına. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Kırmızı biber koydum. Karabiber koydum. Evet, şimdi ağzına kapattım. Bir iki dakika demlenince çayımız hazırdır. Evet arkadaşlar.